Konya'da yarı yıl tatilini değerlendirmek için anneannesinin evine giden yedi yaşındaki Ahmet Enes Temel alt kattan sızan böcek ilacından zehirlenerek hayatını kaybetti.
Vallahi kapıyı açık bırakmışlar. Yok yok yok, beş dakika ya.
Alt katta dökülen böcek ilacı üst kattaki aileyi zehirledi. Ailenin en küçük üyesi yedi yaşındaki çocuk hayatını kaybetti. Olayın adresi Konya.
Hep peşine gidip çıkıyor. Şimdi duydum da eşim hasta Mustafa hasta tam.
Meram ilçesinde yaşayan Ayşe Temel yarı yıl tatilini değerlendirmek için üç çocuğuyla birlikte annesi Necla Duran'ın evine gitti. İki katlı binanın alt katında da kiracı vardı. Kiracılar evdeki böcekleri öldürmek için geçtiğimiz pazartesi günü daireyi ilaçladıktan sonra cam ve kapıları da bantlayıp evden ayrıldı.
Takip ettim, geçiyorum.
Bu sırada Ayşe Temel göğüs ağrısı şikayetiyle hastaneye gitti. Tedavisinin ardından da yeniden annesinin evine döndü. Daha sonra ailedeki beş kişi baş dönmesi ve mide bulantısı şikayetiyle hastaneye başvurdu. Tedaviye alınan beş kişinin zehirlendikleri anlaşıldı. O sırada anneanne ile yedi yaşındaki Ahmet Enes Temel evde kaldı. Bir süre sonra anneanne torunu Ahmet Enes Temel'in hareketsiz olduğunu fark etti. Durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Ahmet Enes Temel Konya Numune Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen yedi yaşındaki çocuk kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Polis ekiplerinin olay yerindeki incelemelerinin ardından birinci kattaki kiracıların yakınları tarafından ev havalandırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Hadi desin buraya koyduk.